Düşünsenize, tek bir fikir, koca bir üniversite kuruyor, milyonlarca insana ilham veriyor. İnanılmaz değil mi? İşte şimdi anlatacağımız Elmas Tarlaları hikayesi tam da böyle bir fikrin öyküsü. Aslında hepimizin gözden kaçırdığı o büyük fırsatların hikayesi. Peki, bir an için durup düşünün. Ya hayatınızı tamamen değiştirecek o büyük fırsat, o hayalini kurduğunuz zenginlik uzaklarda bir yerlerde değil de tam şu an ayaklarınızın altındaysa? İşte bu basit ama inanılmaz güçlü soru bugün anlatacağımız her şeyin tam da merkezinde yer alıyor. Hadi gelin bu müthiş fikrin arkasındaki o olağanüstü adamla tanışalım. Russell H. Conwell. O sadece bir yazar değil, bu fikri bizzat yaşayan, hatta yaşatan biri. Conwell'ı Conwell yapan şey sadece söyledikleri değildi, asıl yaptıklarıydı. Düşünün, savaş meydanında bir asker, adliyede çok başarılı bir avukat, kürsüde insanları ayağa kaldıran bir konuşmacı. Ama hepsi bu değil. Belki de en önemlisi kazandığı her kuruşu insanlığa hizmet için harcayan biriydi. Bir üniversite ve bir hastane kurdu. Yani kendi fikrinin adeta yürüyen kanıtıydı. Şimdi gelin Conwell'in neden binlerce, evet binlerce kez anlattığı o meşhur hikayeye gidelim. Her şeyin başladığı yere, Ari Hafed'in meseline.
Hikayemiz Indus Nehri'nin kıyısında Antik Pers diyarında başlıyor. Kahramanımız Ali Hafed. Gerçekten de halinden çok memnun, zengin, huzurlu bir çiftçi. Toprağı bereketli, ailesi mutlu. Kısacası her şeye sahip olduğunu düşünüyordu. Ya da diyelim ki o öyle sanıyordu. Ama bir gün her şey değişti. Kapısını çalan yaşlı, bilge bir rahip Ali Hafed'in aklına bir tohum ekti. Ona elmaslardan bahsetti. Öyle elmaslar ki parmağınızın ucu kadar bir tanesiyle bütün bir ülkeyi satın alabilirsiniz dedi. İşte bu fikir Ali Hafed'in o huzurlu dünyasını bir anda altüst etti. Kalbinde bir hoşnutsuzluk ateşi yaktı.
Artık gözü ne bereketli tarlalarını görüyordu ne de mutlu ailesini. Aklında tek bir şey vardı. O parlak, sahip olamadığı taşlar. Bu hırsla ne yaptı dersiniz? Çiftliğini sattı, ailesini arkasında bıraktı ve o sonu belirsiz uzun dünya yolculuğuna çıktı. Tek bir amaç için elmas bulmak. Ve işte hikayenin en trajik, en ironik kısmı da tam olarak burası. Düşünün, Ali Hafed dünyanın bir ucunda parasız pulsuz yalnız bir şekilde can verirken geride bıraktığı o değersiz çiftlik meğer tarihin en zengin elmas madenlerinden biriymiş. O efsanevi Golconda madeni. Evet, kralların taçlarını süsleyen o paha biçilmez mücevherler aslında başından beri onun ayaklarının altındaymış.
Peki Ali Hafed'in göremediği bu inanılmaz serveti kim, nasıl buldu? İşte hikayenin asıl dersi de tam burada başlıyor.
Çiftliği ondan satın alan yeni adam var ya, işte o bir gün bahçedeki derede yürürken gözüne parlayan garip bir taş takıldı. Aldı, ne olduğuna pek de kafa yormadan, "Ah ne güzel parlıyor" diye düşünüp şöminesinin üzerine bir süs olarak koydu.
O an için hiçbir anlamı olmayan, tamamen sıradan bir hareketti bu. Ta ki o bilge rahip bir gün tekrar ziyarete gelene kadar. Şöminenin üzerindeki taşı gördüğü an gözleri fal taşı gibi açıldı. "Bu bir elmas" diye bağırdı. Hemen bahçeye koştular ve anladılar ki o basit dere yatağı aslında ağzına kadar işlenmemiş elmasla doluymuş. Conwell'in de dediği gibi eğer Ali Hafed evinde kalsaydı kendi elmas tarlalarına sahip olacaktı.
Ve sakın bunun sadece bir masal olduğunu düşünmeyin. Conwell, tarihin böyle Ali Hafetlerle dolu olduğunu söyler. Mesela Kaliforniya'daki o meşhur altına hücum başlamadan bir gün önce arazisini yok pahasına satan çiftçi ya da ahırının hemen altında yatan milyonlarca dolarlık petrolden habersiz tarlasını sadece 833 dolara satan Pensilvanyalı adam. Fırsat her zaman oradaydı. Mesele sadece doğru yere, doğru gözle bakmaktı. Peki, iyi güzel de Conwell'i bu hikayeyi tam 6000'den fazla kez anlatmaya iten şey neydi? Bu takıntının sebebi neydi? Çünkü onun için bu sadece güzel bir hikaye değildi. Bu, savaşın ateşinde dövülmüş, hayatını adadığı çok kişisel bir yemindi.
Bu felsefeyi kitaplardan falan öğrenmedi. Conwell'in bu inanılmaz tutkusunun kaynağı Amerikan İç Savaşı'nın o kanlı meydanlarında yaşadığı çok trajik bir olay ve o gün ettiği yemindi.
Her şey, Yüzbaşı Conwell'in emir eri olan ona çok sadık genç bir askerle ilgili. John Ring. Ring, Conwell'in adamlarının ona hediye ettiği tören kılıcına adeta gözü gibi bakıyordu. Bir gün bir baskın sırasında birlikleri geri çekilmek zorunda kaldı ve arkalarındaki köprüyü ateşe verdiler. O kargaşada kimse fark etmedi ama John Ring, Conwell'in çadırda unuttuğu o kılıcı kurtarmak için tek başına alevlerin ve düşmanın ortasına geri daldı. Kılıcı kurtarıp yanan köprüden geçmeyi başardı ama aldığı yaralar ölümcüldü.
İşte o an Conwell'in hayatını sonsuza dek değiştiren an oldu. Kendi kelimeleriyle tam olarak şöyle anlatıyor. John Ring'in cansız bedeninin başında durup onun benim için, bana olan sevgisi için öldüğünü anladığımda hayatımı şekillendiren bir yemin ettim.
Ve o yemini etti. O andan itibaren sadece kendi hayatımı değil, aynı zamanda John Ring'in hayatını da yaşayacağıma yemin ettim. Artık omuzlarında iki kişilik bir hayatın, iki kişilik bir amacın sorumluluğu vardı.
Ve bu yemini lafta bırakmadı. Hayatının geri kalanında her bir gün tam 16 saat çalıştı. Düşünebiliyor musunuz? Her gün 16 saat. 8 saat kendisi için, 8 saat de John Ring için. İşte kurduğu o üniversite, açtığı hastane, ilham verdiği milyonlar, hepsi bu inanılmaz adanmışlığın bir eseriydi.
Peki tüm bu hikayeler, Ali Hafed, John Ring, Conwell bizim için ne anlama geliyor? İşte şimdi sıra bu soruyu kendimize sormakta. Kendi elmas tarlalarımızı keşfetme zamanı.
Conwell'in bize asıl mesajı çok net ve çok basit.
Büyüklüğü, başarıyı, mutluluğu başka şehirlerde, başka işlerde, gelecekte bir gün olacak bir şeyde aramayın. Gerçek potansiyeliniz, en büyük fırsatınız tam şu anda, tam bulunduğunuz yerde. Kendi yeteneklerinizde, kendi çevrenizde, kendi hayatınızda saklı.
İşte elmas tarlaları dediğimiz şey tam olarak bu. Kendi toplumunuzda, şu anki işinizde, zaten sahip olduğunuz o yeteneklerde yatan ve sadece keşfedilmeyi bekleyen o paha biçilmez fırsatlar.
O halde şimdi sıra sizde. Uzaklardaki hayallerin peşinde koşmayı bir anlığına bırakıp şöyle bir durup kendi ayaklarınızın altına bakmaya hazır mısınız? Sahi, sizin elmas tarlalarınız nerede?